Selamünaleyküm. Saygıdeğer Asarcıklılar, 2020 yılı Ramazan ayına yine gelmiş bulunmaktayız. Bu seneki Ramazan ayı biraz ülkemizde oluşan koronavirüs nedeniyle, ülkedeki oluşan müzmin sebep nedeniyle biraz hüzünlü başladı. Ama biz Bereket Ekmek Fırını, Bereket Ekmek ailesi olarak her zamanki gibi geleneksel Ramazan'a bir gün kala ikram pidelerimizi yapmaya başladık. Allah nasip ederse bu sene de Ramazan ayını dolu dolu yaşamayı hedefliyoruz. Bu seneki Ramazan ayında İçişleri Bakanlığımızın almış olduğu koronavirüs nedeniyle tedbirler var. Akşam saat 6'ya kadar pide üretiminin yapılacağı, ezan saatindeki sıcak pide trafiğinin yoğunluğunun olmaması için akşam saat 6'da içerideki imalatın durdurulacağı söz konusu. Emirler o şekilde. Ama biz Bereket Ekmek Fırını ailesi olarak tüm Asarcıklı hemşerilerimize pide üretimine başladık. Ramazan ayı boyunca Allah nasip ederse vatandaşlarımıza sağlıklı, hijyenik, temiz pideler yapıp ikram edeceğiz. Şöyle bir uygulamamız var. Bu sene kapı kapı her telefona yetişmeyi düşünüyoruz. İlçe merkezindeki müşterilerimizin tamamına bir telefonla ezan saatine kadar servis yapacağız. Kimseyi Allah nasip ederse burada pide kuyruklarında bekletmeyeceğiz. Yani bekletmememizin sebebi virüs nedeniyle sosyal mesafeyi ayarlamak istiyoruz. Allah nasip ederse bu sene onun problem olarak ortadan kaldıracağız. Sosyal mesafe sıkıntısı olmayacak. Çözeceğiz. Pide yapmaya başladık. Bugünkü pidelerimiz ikram. Videoyu birazdan paylaşacağım. Gören arkadaşlar videoları paylaşsınlar. Asarcıklı hemşerilerimiz gelsinler. Pide ikramlarımız bugünle başlamıştır. Allah nasip ederse yarın da kapı kapı motorlar, araçlar, elektrikli motorlarımız kapı kapı insanların ilçe merkezindeki müşterilerimizin ve vatandaşlarımızın bir telefon kadar yakınındayız Allah nasip ederse. Telefon açmanız yeterli.
Biz size iftar saatinde ne kadar da kaynar olmasa da sıcak pide yetiştirmek için mücadele edeceğiz. İnşallah Rabbim bizi bu yolda mahcup etmez. Tabi bu seneki Ramazan dediğim gibi kelimenin başında biraz hüzünlü başladı. Ülkemizde oluşan, dünyada oluşan müzmin bir korona virüs illeti yüzünden insanlarla her zamanki gibi çok yoğun, iç içe, daha samimi görüntüler veremiyoruz. İnsanlar insanlardan kaçar duruma geldi. İnşallah Cenab-ı Allah'ın yardımıyla bizlerin de vatandaşların da aldığı tedbirlerle inşallah bu sıkıntıları atlatacağız. İnşallah Ramazan bayramında çifte bayram yaşarız. Eşimizle, dostumuzla rahat rahat bayramlaşırız, kucaklaşırız, sarılırız. Bu virüs denen illeti yeneriz. Biz elimizden gelen mücadelenin hepsini vereceğiz. Biz Bereket Ekmek Fırını ailesi olarak Allah nasip etti bu sene 52. 51. yılımız, pardon özür diliyorum, 56. yılımız kuruluşumuzda. Dedemizden aldığımız bayrağı baba, oğul, torun silsilesinde getiriyoruz. Allah nasip eder inşallah bizden sonraki nesiller de bu bayrağı yere düşürmeden tertemiz vatandaşa hizmet vererek yaparlar, yapmayı başarırlar. Allah'ım mahcup etmesin diyorum. Hepinizi Bereket Ekmek Fırını'nda bekliyorum. Bu seneki Ramazan ayında yine pidelerimiz tüm müşterilerimizin ağzına layık. Allah'ım bizleri mahcup etmesin sizlere karşı. Biz Asarcıklılardan, Asarcıklı müşterilerimizden memnunuz. İnşallah sizler de bizden memnunsunuzdur. Şimdiden 2020 yılı Ramazan ayınız hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Bayrama hayırlı uğurlu, hepimiz mutlu, sağlıklı, huzurlu bir şekilde kavuşuruz inşallah. Allah mahcup etmesin. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar. Tatlı tarafına geç.
Pardon. İzleyen arkadaşlar, tüm videoyu paylaşalım. Asarcık'taki müşterilerimiz, vatandaşlarımız bu ikramdan yararlansınlar. Pideler çıkmak üzere sıcak sıcak. Afiyetle yemenizi bekliyoruz.